Yavuz.
Anne burası güzel.
Evet arkadaşlar, bugün nereye geldik?
Oyun parkı.
Evet, oyun parkına geldik bugün.
Anne buraya gidelim mi?
Tamam hadi gidin. Yağız koş abilerle beraber oğlum.
Anne sen de gel.
Ben oğlum. Tamam. Yağız. Dikkat et. Dikkat et, tamam atlayabilirsin.
Allah.
Arda çekil. Arda çekil. Yağız düşecek. Durun. Yağız. Yavaş. Yavaş olun oğlum. Dikkatli. Yağız çok mu güzel? Abilerinle içine atla oğlum, koş. Buraya atla. Yağız buraya atlayabilirsin.
Allah aşkına.
Yağız buraya atla abilerinle.
Arda gel.
Yağız.
Arda gel. Allah. Arda.
Yavuz. Oğlum dikkat edin. İçine girirsiniz.
Bence de. Beni gördün.
Ya Yavuz. Oradaki topu gördün mü?
Evet. Hem de şuraya bir çıkmam lazım.
Oraya çıkamazsın bence. Çıkabilecek misin?
Çıkarım.
Tamam. Arda nereye gittin? Arda kayboldu.
Arda önümüzde.
Yavuz hadi.
Ya Allah. Atlıyor.
Merhaba Arda.
Atlıyor. Allah.
Dikkat et. Dikkat et. Yağız. Yağız. Yağız zıp zıpa gitti. Yağız koş, sen de atla abilerle buraya.
Allah.
Evet koş abilerle bunun içine atla.
Başka bir yere gidelim mi?
<coughs> Çok eğlenceli. Gidebiliriz.
Arda gel, başka bir yere gidelim.
Oraya gidelim hadi.
Evet.
Bak orada şey var. Hadi koş.
Nerede?
Yavuz koş.
Ya, gelemiyorum.
Evet. Arda çıkamadı. Koş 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 koş. Yağız hadi gel. Gel bak buraya gidiyoruz gel. Gel oğlum.
Anne ben
Tamam bak koş, abinle biniyor. Koş koş koş. Koş oğlum in. Yağız in. Dikkat et Yavuzcuğum, dikkatli oğlum. Evet sen ona binemezsin. <laughs> Çok zor. Hadi oraya gidelim biz.
Arda gel.
Yavuz. <laughs> Dönder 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 dönder. <laughs> Evet düştüm. Hadi çıkalım, koş abilerle buraya. Yavuz buradan gidelim.
Nerede?
Koş koş Yavuz koş. Yavuz dikkat et kardeşine.
Arda getir. Getir ben getir.
Yavuz dikkat edin.
Çıkın.
Ya sen buraya gel oğlum. Oradan girilmiyor. Buradan girelim gel. Dur Yavuz. Tamam Yavuz dikkat et.
Arkadaşlar.
Arda nereye girdin? Gel hadi buradan oraya çıkalım.
Evet gelin.
Arda.
Gelin.
Hadi gir oğlum.
Nerede gidelim? Buradan mı buradan mı?
Fark etmez girin oğlum.
Ben orada Arda buradan buradan.
Tamam geç hadi.
Ay yukarı.
Yaz gel buradan Yaz.
Arda yukarı.
Yok Yaz oradan gidiyor.
Arda yukarı çıktı.
Çekilin oğlum gidin oğlum.
Arda gel.
Yaz. Gel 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 gel.
Arkadaşlar Arda gel. Böyle bir şey yok.
Yerini mi kaybettin? Topların içine gir oğlum. Topların içine gir. Yaz oraya çıkamazsın. Sen topların içine gir oğlum. Topların içine gir hadi. Koş koş atla oğlum topların içine atla abiyle. Atla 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 atla. Hoppa. Düştük. Yaz.
Top makinesi. Sen bunu daha yeni mi görüyor?
Yavuz o ne?
Top makinesi.
Tamam. Bak Yavuz atıyor.
Kameraya saldırıyorum. Kameraya saldırı.
Hayır Yavuz bu tarafa oğlum. Bana geliyor.
Gelin gelin.
Yaz.
Gelin buraya.
Hadi.
Allah. Gelin hadi. Gelin buraya. Gelin.
Geç oğlum Yaz.
Bana mı soracak?
Sen buradan çıkabilirsin Yaz. Yaz buradan çıkabilirsin.
Abla sen uyandı ben de dedim. Bana mı soracak?
Evet oğlum yok oradan çık. Oradan oradan diğer taraftan oğlum. Merdivenlerden çık koş.
Evet gel kayıyor.
Arda şey oğlum kardeşini çıkarır mısın Yavuz? Yavuz. Evet çık hadi çık çık çık. Yavuz, Yavuz kardeşini kaydırır mısın oğlum? Tamam abinlerle git oğlum. Yavuz. Mağaraya mı girdiniz Yavuz? Koş Yaz yetiş. Aa, ben burada kaldım. Yetiş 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 Yaz koş.
Evet, Arda gömüldü toprağa. Topların içine. Dur dur dur. Evet. Yağız yat yat yat. Kay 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 Yağız. Kay kay Yavuz kardeşini kaydırır mısın? Tamam Yağız kay hadi. Kay oğlum, bir şey olmaz. Bak atan gibi kay. Kay, tamam bırak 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 bırak. Bırak. Hop. <laughs> Çok güzel oldu değil mi? Ne oğlum o? Evet, oradan mı kayacaksın? Git oradan kay bence. Oradan kay. Bak. Evet Arda Mefta. Hadi. Buradan mı kaymak istiyorsun? Tamam kayalım oğlum hadi. Kay. Kay Yaz. Kay. Tamam bir şey olmaz kay. Hayır onca bir şey olmaz. Kay. Kay, topların içine gelirsin. Tamam koş abinin oraya git. Yavuz. Yavuz. Tamam çık oğlum hadi koş. Yağız hızlı hızlı koş koş koş.
Merhaba.
Merhaba. Yavuz kardeşim burada kaldı. Kardeşin yanına gel oğlum tekrardan.
Bekle.
Bekle geliyor. Abin geliyor. Yavuz nereden gelirsen oğlum hadi.
Arda gel.
Yavuz.
Arda gel.
Çık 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 Yavuz koş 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 koş. Kay hadi. Kay anneciğim. Kay. Kay kay kay. Otur otur otur. Tamam evet. Kay. Hop. O geldi. Çok güzel değil mi? Yavuz. Yavuz gel bir. Yavuz.
Geliyor. Allah.
Evet Yavuzcuğum.
Yüzüyorum.
Yavuz. Çık Yaz. Arda sen ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Geç anneciğim koş. Yaz. Yavuz buradan da kayabilirsiniz oğlum.
Yok ben kaymayacağım.
Oradan değil buradan. Yaz geliyor.
Ben makineyle tüfeğe gidiyorum.
Tamam Yaz.
Arda.
Abi bak şu şey.
Yavuz bu da mı sanki şey? Bozukmuş ama. Evet. Evet. Bununla mı kayacaksın? Tamam. Orada merdivenden çıkabilirsin oğlum. Hah. Çıkamadın mı? Merdivenden çık. Buradan merdivenden çık oğlum. Evet, merdivenden çık. Abinler top atıyor. Ne oldu Yavuz? Çıkamadın mı oğlum? Çık. Çık. Ben yardım edeyim sana. Çık oğlum. Çık. Çık oğlum. Tamam, oradan çık hadi. Çık oradan. Ya. Oraya mı gideceksin? Tamam. Abilerle top atmak ister misin?
Evet.
Gel abilerle top at o halde. Yaz, Yavuz. Oğlum bozulmuş o. Bozulmuş o. Gel. Yaz, ben de geliyorum Yaz. Geliyorum. Koş. Efendim oğlum. Hayır canım, bana hedef değil. Yaz. 1, 2, 3. Gel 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 gel. Hoppa. Koş Yaz, koş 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 koş. Evet, senin yerine mi kaydı? Tamam. Hiçbir şey olmaz. Sıra sende. Kay kay kay. Koş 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 koş. Hop geldik. Yavuz. Siz daha ne yapıyorsunuz oğlum? At. Atamadın. Gelmedi. Gelmedi. Yaz. Gel. Yağız'a top atıyoruz. Hoppa. Yaz. Hoppa. Hoppa. Ne yapıyorsunuz? Ben daha çabuk yakalarım.
Arda at. Bana kadar gelmiyor ki oğlum.
Anne bir yaklaşsana, biraz yaklaş.
Bana gelmiyor.
Yaklaş biraz.
Tamam. Sen at. Arda. Arda havada yakalıyor oğlum. Ya. Yavuz. Buralardan gitsenize oğlum. Hadi başka bir yerlere gidelim. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Ay, merhaba. Ya. Yaz. Yaz. Gel buradan kay anneciğim. Buradan kayabilirsin. Yaz. Buradan kay. Yaz. Tamam. Abin oraya mı gideceksin? Tamam hadi çıkalım. Tamam hadi çıkalım oğlum. Hadi koş çıkalım. Tamam ilerle hadi çıkalım. Hadi gidelim. Abinlerin oraya gidelim. Evet hadi gidelim. Tamam ayaklarına sür oğlum. Sürü. Evet hadi. Evet çık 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 çık. Abinlerin oraya gidelim hadi. Çıkamadın mı? Tamam oradan çıkalım hadi oğlum. Tamam hadi çıkalım. Hoppa. İniyoruz. Ha ben burada kaldım. Ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Yuvarla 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 yuvarla. Evet ayağınla evet oğlum. Evet Yaz. Abinler nerede? Yavuz. Hadi koş abilere gidelim. Abin oraya gitti. Hayır burada oğlum, buraya gidiyoruz. Abiler burada. Gel zıp zıpa gittiler koş. Onlar dışarıda. Evet gel. Gel oğlum. Evet bak. Abin nereye gitti?
Yavuz. Yavuz. Hayır, oradan hiçbir şey olmaz oğlum. Bunlar hep sünger. Evet, zıpla hadi içine. Yağız, içine zıplayabilirsin.
Hadi işlerimi zıplama.
Hadi bakalım. Nereye Yavuz?
Ben gidiyorum.
Yavuz asıl bakalım hadi. Gidebilecek misin? Hadi git oğlum. Evet hadi Yavuz. Olacak Yavuz. Yandı. <laughs> Arda maşallah. Hadi Arda. Olacak Arda, olmadı maalesef. Yağız. Arda'nın atağın üzerine düşersin Yavuz. Dikkat et.